Kurban Bayramı geliyor.
Evet.
Kurban Bayramı'nda kurban kesecek misin?
Babamlar kesecek abi, ben kesmeyecek, kesemem de.
Sen kesemezsin.
Babamlar kesecek. Babam ev aldı ya.
Evet.
Babamlar kesecek de ben kesemem.
Evet.
Nasip olursa ben de seneye düşünüyorum.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Nasıl? Şu anki durumlar nasıl?
Abi şu anki durumlarda ekonomi çok biraz sıkıntı.
Sıkıntı.
Çünkü ben eee, tek çalışıyorum. Ha, eşim de çalışıyor ama yettiremiyoruz yani.
Evet.
Şimdi on bin lira kira, aldığımız maaş belli.
Evet.
Hani yetmiyor.
Yetmiyor. Doğru.
Sonumuz bilmiyorum. Gene halimize şükürler olsun da.
Evet.
Hani gidişat gidişat değil abi. Öyle söyleyeyim.
Doğru. Doğru.
Ben ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben yine bir ekmek bulup yiyorum. Dışarıdaki insanlar elbet kuru ekmek yiyen insanlar da var.
Var var.
Daha geçen Kent Meydanı'na çıktım. Gece saat on bir on iki gibi bir şey lazımdı. Almak zorundaydım. Bir baktım adam biri burada yatıyor. Eline almış böyle küflü ekmeği yiyor. Niye bu duruma gelelim ki?
Doğru. Doğru.
Doğru mu abi?
Doğru. Teşekkür ederim.